Merhaba değerli arkadaşlar. 2025'te de güncel kamu personeli ilanlarını sizin için takibe devam ediyorum. Yılın ilk ilanı geldi. Strateji ve Bütçe Başkanlığından bu ilanı video açıklamalarına eklerim. 1-2 dakika içerisinde tüm detayları paylaşmış olacağım. 4B personel KPSS 2024 sınavına giren arkadaşlar 657 sayılı 4B maddesine göre alınacak. Toplamda 10 tane personel. Strateji ve Bütçe Başkanlığından aşçı, garson, bulaşıkçı ve temizlik görevlisi alınacak. Toplamda 10 adet personel alınacak arkadaşlar. Askerliğini yapmış veya tecilli olan arkadaşlarımız girebilir. Şöyle detaylara bakalım. Destek personeli aşçı için ortaöğretim lise mezunu olacak. Aşçılık ustalık belgesine sahip olacak. Meslek eğitim merkezlerinden veya meslek liselerinde mutfak ve aşçılık bölümünden mezun olacak. 35 yaş şartı var. 60 KPSS puan istiyor. 2 yıllık aşçılık alanında çalıştığına dair SGK kaydı istiyor arkadaşlar. Geldik garson. Garson olmak bile kolay değil. Lise mezunu olacak. Mesleki eğitim merkezlerinden servis alanında belgesi olacak veya meslek liselerinden yiyecek içecek alanı servis alanından mezun olacak. 35 yaş şartı var. 60 KPSS puan istiyor ve 1 yıl garsonluk alanında çalıştığına dair SGK kaydı istiyor arkadaşlar. Bulaşıkçı, evet, bulaşıkçı olmak için herhangi bir şey istemiyor. Lise mezunu 35 yaş ve 55 puan istiyor arkadaşlar. Geliyoruz. Temizlik görevlisi için de 35 yaş, 55 KPSS puanı, ortaöğretim lise mezunu ve 1 yıl temizlik hizmetlerinde çalıştığına dair SGK kaydı istiyor. Ve son olarak 2 Ocak 16 Ocak tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden online başvuru yapılabilir. Güncel ilanlar her gün gelmeye devam edecek. 1-2 dakikalık ilanlarla gündemi takip edebilirsin. Sağlıcakla kal, hoşça kalın, takipte kalın.